Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Ali. Bugün sizlere DLive'da nasıl canlı yayın yapılır, canlı yayın nasıl başlatılır, ayarları nasıl yapılır onları anlatacağım. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi videoya geçelim. İnternetten dlive.tv sitesine girdikten sonra üye olup kanalımızı açtıktan sonra, canlı yayın yapacak kanalımızı açtıktan sonra burada yani normal ana sayfada görüyorsunuz, home sayfasında kendi profil resminizin yanınızda bir kamera ikonu var. Kamera ikonuna basıyorsunuz. Burada bir başlık girmeniz gerekiyor. Yani mesela ne yapalım? Deneme video. Sonra buradan dilinizi seçmeniz gerekiyor. Hangi dilde yayın yapıyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Kategoride eğer sohbet yapacaksınız ya da sohbet yapacaksınız chatting'i, oyun oynayacaksınız ya da hangi oyunsa PUBG mi Fortnite mı ona göre oyununuzu buradan seçebiliyorsunuz. Yaş kısıtlaması varsa bu butonu açıyorsunuz. Eğer artı 18 canlı yayınsa eğer. Sonra buradan da yayına başlama kapak fotoğrafını seçiyoruz. Buradan istediğiniz bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Kendiniz oluşturup. Ondan sonra şu buton ise yayın <clears throat> bittiğinde tekrar oynatılsın mı? Yani tekrar olarak kaydediliyor bu. İzleyenleriniz tekrar seyredebilir yani canlı olmasa bile. Sonra save tuşuna basıp şu yan tarafındaki Encoding Server Information tuşuna basıyoruz. Buradan Regenerate Server URL tuşuna bastıktan sonra buradan size URL ile anahtar veriyor. Bunlar ne için gerekli? Şimdi burada OBS Studio'yu kullanmamız gerekiyor ya da Streamlabs uygulamasını da kullanabiliriz. Burada OBS Studio'yu kullanıyorsanız eğer ayarlara geliyoruz. Ayarlarda yayına girdikten sonra burada hizmet var. İşte Twitch, YouTube, net hangi uygulamadan yayın yapmak istiyorsanız buradan DLive'ı seçebilirsiniz. Ya da özel olarak özel seçip sunucuya URL'yi de girebiliriz. Fakat DLive'ı seçip yayın anahtarına sadece şuradaki Stream Key'deki şey Bu şeyi kopyalayıp, anahtarı kopyalayıp buradan OBS Studio'dan yayın anahtarına gelebilirsiniz. Fakat yayın anahtarını sakın kimseye göstermeyin. Çünkü o sizin yerinize yayın yapabilir. Yani böyle her zaman gizli kalsın. Anahtarı buraya girdikten sonra uygula diyoruz. Tamama basıyoruz. Sonra mesela bu yayın yaparken işte sol tarafta chatim gözüksün. İşte limon bağışlayanlar, ne bileyim bağış yapanlar sağ tarafta gözüksün istiyorsanız eğer, demeyeceğim yani 1000 like gelirse işte onu paylaşacağım falan. Direkt anlatıyorum. Buradan ilk önce internetten <clears throat> arama tuşuna TD Labs yazıyoruz. TD Labs yazdıktan sonra sitemize giriyoruz. TD Labs zaten DLive'ın araçlarından birisi yani. DLive'la şey çalışıyor. Senkronize çalışıyor. Buradan DLive hesabımıza giriş yapıyoruz. Evet, eşleşsin. Direkt bizim hesabımıza giriş yapıyor burada. Şimdi burada çok karışık gelebilir size. İşte buralar çoğu şey İngilizce. Karma karışık gözükebilir. Fakat çok basit bir sayfası var. Öncelikle burada mesela follower goal var. Yani takipçi, kaç takipçi istiyorsunuz mesela yani o yayında. Buraya istediğiniz bir sayı yazabilirsiniz. Mesela 1000 yazalım. Save'e tıkladıktan sonra görüyorsunuz burada çıktı. Buradan copy URL deriz. URL'yi kopyalarız. OBS Studio'ya geldikten sonra buradan tarayıcı. Buraya ne yazabiliriz mesela? Follower. İsterseniz tarayıcı olarak da kalabilir. Follower yazdıktan sonra buraya kopyaladığımız URL'yi yapıştırıyoruz. Tamama bastıktan sonra gördüğünüz gibi üstte siz yayın yaparken follower goal çıkacak. Sonra mesela subscribe goal var. Aboneniz. Bu da abone amacınız. Buradan kaç abone istiyorsunuz? Mesela bu da 1000 olsun. 1000 olsun. Save'e tıkladıktan sonra copy URL diyoruz. URL'mizi kopyalıyoruz. OBS Studio'ya geliyoruz. Tarayıcıdan buraya subscribe yazabiliriz. Subscribe, tamam. URL'mizi buraya kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz pardon. Tamam dedikten sonra Şeyimiz de burada çıkacak. Subscribe'ımız da çıkacak. Ondan sonra TD Labs'a dönelim. Buradan chat overlay var. Chat overlay'de chatten gelen mesajlar sizin ekranınızda gözükecek. Direkt buradan copy diyebilirsiniz. Copy. İşte buradan kaç saniye sonra yok olacağını, yani 5 saniyede bir mesajlar yok olsun, onu ayarlayabiliyorsunuz. Yazının büyüklüğünü, rengini, mesaj rengini, her şeyini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdilik ben onlara girmeyeceğim. URL'mizi kopyaladıktan sonra aynı OBS Studio'dan tarayıcı, buradan chat yazalım. Tamam diyelim. Kopyaladığımız URL'yi buraya yapıştıralım. Tamam. Şimdi şeyde sol tarafımızda gözükmesini istiyoruz. Yayında sol tarafımızda chat gözükecek. Yani gelen mesajlar sol tarafımızda gözükecek. Daha sonra bunlar şimdilik önemli değil. Buradan Alert Box'a gelebiliriz. Alert Box. Burada size gelen bağışlar, işte takipler, ne bileyim aboneler geldiği zaman yayınınızın istediğiniz bir tarafına koyduğunuz orada gözükecek. İşte bilmem bu kişi size elmas yolladı ya ne bileyim dondurma yolladı. Buradan URL'mizi kopyalıyoruz. URL'mizi kopyaladıktan sonra aynı OBS Studio'dan tarayıcıya gelip buraya alert yazdım diyelim. Tamam'a tıkladıktan sonra buraya URL'lerimizi yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Ve burada yani yayınımızın sağ tarafında gözükecek kimin abone olduğu. Mesela şuradan deneyebiliyoruz şu anda. Mesela bize birisi elmas göndersin. Bastığımız zaman burada işte bu kişi size elmas gönderdi diye gözükecek. O gördüğünüz kısımda. Mesela bir kişi size takip etti. Sizi takip etti diye burada gözüküyor. Daha sonra burada donation goal var. Yani bağış amacınız. Mesela ben buraya öyle yazmışım. Ne yazabilirsiniz? Yeni kamera ve mikrofon. Kaç bin liraya ihtiyacınız var? 25 bin. 25 bin yazdıktan sonra save'e tıklıyoruz. Buraya da ne için Lino'ya ihtiyacınız var yazabilirsiniz. Mesela ben yeni kamera ve mikrofon yazdım. Siz daha başka bir şeyler yazabilirsiniz. URL'nizi kopyalıyorsunuz. OBS Studio'ya geliyorsunuz. Tarayıcıdan buraya donate yazabiliriz. Bağış başlığı altında. Kopyaladığımız URL'yi yapıştırıyoruz. Tamam'a tıkladıktan sonra burada gözükecek. Görüyor musunuz? 25 milyon yeni kamera ve mikrofon. Buradan Yayınınızda üste koyabilirsiniz ya da bunları subscribe'ı kaldırıp bunu koyabilirsiniz. Yani hepsini de koyabilirsiniz. Yayınınızı böyle kolayca ve basitçe yapabilirsiniz. Sonra DLive'a geldikten sonra her şeyinizi ayarladınız. OBS Studio'dan donate'inizi, follower'ınızı, chat, bağış şeylerinizi, her şeyinizi ayarladıktan sonra isterseniz buraya kamera da koyabilirsiniz. Yalnız kamerayı koyduğunuz zaman ekran yakalamanın üstünde olması gerekiyor. Yoksa kamera açılmıyor. Yani şöyle ekran yakalamanın altında olmaması gerekiyor. Ekran yakalamanın üstünde olması gerekiyor video yakalama aygıtı. Yani kameranız açılması lazım. Açılması gerekir yani. Böyle olmazsa açılmaz. Evet, yayınımız yani bu şekilde. Bu şekilde kolayca ve basitçe DLive'de yayın yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şu anda bu kadar. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.